Sayfa seksen üçteyiz. İşlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Burada çarpma işlemleri yapacağız. En klasik çarpma işleminin taktiği doğal sayıların altında gizli bir olmasıdır. on kere bir on bölü bir kere iki iki. on bölü ikiden beş yapar. Yine aynı taktiği burada uygulayacağız. on iki kere dokuz yüz sekiz, bir kere yedi yedi. yüz sekiz yediye tam bölünmediği için bu şekilde kalacak. Tam sayılı kesirlerde bir sıkıntımız var. Tam sayılı kesirleri önce bileşik kesir çevireceğiz. Yani burada yirmi dört bölü bir aynen yazıyoruz. iki tam bir bölü beşi beş kere iki on, on bir daha on bir yapar deyip bileşik kesir haline getiriyoruz. yirmi dört ile on biri çarpınca iki yüz altmış dört, bir kere beş beş. Bu da tam bölünmediği için bu şekilde kalacak. Ç şıkkı da yine aynı taktik. yedi kere beş otuz beş, yirmi bir, iki yüz kırk beş bölü sekiz tam bölünmüyor, kalacak. Bunun altına gizli bir var. Şimdi burada artık sadeleştirmeyi öğrenmeye başlayalım. Ee, yirmi sekiz üstte dört ile altta olduğu için yirmi sekiz ile dört dörde tam bölünürler. Çarpma işlemlerinde sadeleştirme yapılabilir. dörde bölersem bir, dörde bölersem yedi. on beş ile yediyi çarparsam yüz beş. Alt taraf bir olduğu için bir kere bir bir. yüz beş bölü birden yüz beş. Yani alt taraf bir olduğu zaman artık biri yazmanıza gerek yok. Bileşik kesir çevirelim hemen. on üç bölü on çarpı yetmiş bölü on. yetmiş ile on, onun katı. ona bölersem bir, ona bölersem yedi. Alt taraf bir oldu. Direkt üst tarafı çarptığım zaman cevap doksan bir. Burada sadeleştirmelerimiz var. üç ile on sekiz, üçün katı. üçe bölersem bir, üçe bölersem altı. on bir kere bir, on bir, altı kere beş, otuz. <clears throat> Buraya geldiğim zaman on beş bölü yirmi dört olduğu gibi dursun. Bunu yandakini bileşik kesir çevirdiğim zaman yirmi dört bölü yedi. yirmi dörtler yirmi dörtlerle bölünürler, yirmi dörde bölünürler. O zaman buradan cevabımız on beş bölü yedi. Burada ikisini birden bileşik kesir çevireceğiz. Çevirdiğimiz zaman yirmi bölü dokuz yapıyor. Burada yirmi ve dört dörde bölünebiliyor. beş, dörde bölersem bir, on dokuz kere beş, doksan beş, bir kere dokuz, dokuz diye kalacak tam bölünmediği için. Bir kenar uzunluğu üç tam iki bölü beş metre olan eşkenar üçgenin çevresini sormuş bize. Eşkenar üçgenin mantığı neydi? Tüm kenarlar birbirine eşitti. O zaman bir kenarı üç tam iki bölü beş ise ben bunu üç ile çarparsam direkt çevresini bulurum. Yani uzun uzun toplamak yerine. Tabii burada ufak bir düzenleme yapacağız. Bileşik kesir çevirdiğimiz zaman pardon on yedi bölü beş Diğeri üç bölü bir. Çarptığımız zaman elli bir bölü beş yapıyor. Bu da bu şekilde kalacak. kırk dokuz kasa limonun dörtte biri çürük çıkmış. Kaç kasa limonun çürük olduğunu tahmin ediniz diyor. Şimdi dörtte bir burada zaten sıkıntısız bir sayı. Şimdi e, bu kırk dokuz sayısını yuvarlak, yani yuvarlama yapılabilir. Şimdi elliye yuvarsanız, yuvarlarsanız şöyle bir sıkıntı var. elli dört ile bölünmüyor. Onun için biz burada elliye yuvarlamak yerine dördün katı olan kırk sekizi kullansak daha rahat bir işlem yaparız. O zaman kırk sekizde bir bölü dördü çarpacağız. O zaman bu da ne yapar? kırk sekiz bölü dört. Yani kırk sekiz dörde tam bölündüğü için on iki kasa limon çürük çıkmıştır diyebilirsiniz. Tam bölünmeyi kullanacağız yani katına denk gelecek şekilde. dörtte de tahminimiz var. İrem keklerden on dokuz tane almış. O zaman ne yapacağız? Bir kekin parasını on dokuzla çarpacağız. Bu gerçek sonucu veriyor. Biz buradan tahmin kullanacağımız için bu üç tam bir bölü ikiyi bileşik kesre çevirebiliriz. Ya da şöyle de yapabiliriz. üç tam bir bölü iki üç buçuk demek ya, yani üç ve yarım üç buçuk. O zaman bu kaç tama yakındır? dört tama. O zaman kekin tanesi dört lira desek, bundan on dokuz tane alsak işte bu tahmini sonucu verecek. yetmiş altı lira tahmini sonucumuz. Gerçek sonuç da şuradan bulunacak. Bu bileşik kesre çevrildiği zaman yedi bölü iki yapıyor. yedi bölü iki ile on dokuzu çarpacağız. Burada sadeleştirme olmadığı için yüz otuz üç bölü iki yapar bu gerçek sonuç. Kübra birinci gün ödevinin beşte üçünü yapmış. İkinci gün ise birinci gün yaptığını beşte üçünü yapmış. O zaman ikinci günü bulabilmek için birinci gün yaptığının çarpı ikinci gün yaptığı kadarını bulabilmek için beşte üçte beşte üçü çarpacağız. O zaman ikinci gün ödevinin yirmi beşte dokuzunu yapmıştır. Yani kesrin kesri mevzu olduğu zaman kesirler birbiriyle çarpılır. Yalçın bu kadar kilometrelik yolun üçte birini gitmiştir. Şimdi ilk önce tahmin edelim. Tahminde kesir kısımlarından kurtulabilirsiniz. Yani dörtte bir çeyrek demek zaten sıfıra yakındır. Biz bu yola altmış diye tahmin etsek bunun üçte birine gitmiş. O zaman biz gittiği yolun üçte birini çarpma işlemiyle bulabiliriz. Bu da altmış bölü üç yapıyor. Yani tahmini yirmi kilometre yol gitmiş. Bir de gerçek sonuç bulalım. altmış tam bir bölü dördü ee, bileşik kesre çevirdiğim zaman iki yüz kırk bir bölü üç yapar. Bunun bir bölü üçünü bulacağız yine. O zaman çarpacağız.
Çarptığımız zaman iki yüz kırk bir bölü dokuz yapıyor. Bu da gerçek sonuç. Üstteki, üstteki tahmin, alttaki gerçek sonuç. Karşılaştığınız derken aradaki farkı bulabilirsiniz. Tabii iki yüz kırk biri burada dokuza bölüp kaç tam olduğunu tespit etmeniz lazım. Bu da yaklaşık olarak ee, desek şöyle iki atsak o zaman yanına bir de altı atarız. Ne olur? <coughs> Şöyle bir şey çıkıyor. Bu da gerçek sonuç tahmini. Pardon. Gerçek sonucumuz yirmi altı tam yedi bölü dokuzdur. Karşılaştığınız derken bakın gerçek sonucumuzdan biraz altı kilometre kadar az tahmini olarak. Bu şekilde yaklaşmış bulduk. Aradaki farkı sorarsa da büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarabilirsiniz.